Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Aysel. Gündemimizde Türkiye Cumhuriyeti'ni ilgilendiren çok önemli bir konu var. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. O halde önce jenerik, ardından videoya geçelim. Recep Tayyip Erdoğan 28 Temmuz'da partisinin Rize İl Teşkilatı toplantısında konuştu.
Biz çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Erdoğan, biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl Libya'ya girdiysek bunun benzerini İsrail'e de yaparız dedi. Bu açıklamaları duyduğumda aklımda iki tane soru belirdi. 1. Neden Recep Tayyip Erdoğan İsrail'e böyle bir şey söyledi? 2. Tam olarak neler oldu? Sonra gündemi birazcık takip etmek, biraz geçmişe doğru ilerlemek gerektiğini düşündüm ve 4 gün önce, yani 24 Temmuz'daki olaylarda cevabımı aldım. Peki 24 Temmuz'da ne olmuştu? Gelin beraber bir hatırlayalım, hafızamızı yoklayalım. Muhalefetin Erdoğan'a emeklilere zam konusunda baskı yapması üzerine Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyelerin borçlarını hatırlatması üzerine çıkmış bir tartışmaydı. Özgür Özel kendini savundu. Recep Tayyip Erdoğan kaybettiği şehirlerin borçlarını CHP'nin ödemesi gerektiğini düşünmekte. Bu konuda haksız olduğunun farkında olmalı ki Recep Tayyip Erdoğan bugün gündemi farklı bir konuyla meşgul etmek. Aslında aklıma ilk gelen bu oldu. Yani en azından biraz gündemi incelediğimde düşüncelerim buna evrildi diyebilirim. Gündemi değiştirmek için böyle bir şeye gerek var mıydı bilmiyorum. Yani bunu söylerken Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olduğu için dış dünyada bu söylemlerin neler getireceğini bilmesi gerekiyordu. Ve tabii öyle de oldu. İkinci bir Davos vakasıyla karşı karşıya kaldık. En son İsrail'e böyle bir çıkış yaptığımızda başımıza gelenleri biliyorsunuz. Biliyorum bu söylediğim için bana kızabilirsiniz ama öyle. İkinci bir Davos'a hiç gerek yok. Ve gelelim bu süreçte neler yaşanmaya başladı. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklamasından sonra İsrail Dışişleri Bakanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hakkında bir tweet atıyor. Tweet o kadar çok canımı sıktı ki, o kadar çok sinirlendim ki size anlatamam. Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetim şeklini, ekonomiyi yönetememesi, bunlardan rahatsız olan insanlardan biriyim. Evet, eleştirebilirim ama ben yapabilirim. Yani Türkiye Cumhuriyeti yapabilir. Elbette Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamadan memnun değilim. Ama Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi olarak denk olmayan İsrail Dışişleri Bakanı'nın açıklaması da yersiz ve hadsizce olduğunu da belirtmek istiyorum.
Başka bir ülkenin devleti çıkıp da Recep Tayyip Erdoğan'a Saddam'ın izinden gidiyorsun ve sonunun ne olduğunu biliyorsun diyemez. Yani benim ülkemin Cumhurbaşkanına bu söylemi söyleyemez. Herkes bir yerini, haddini bilse mi acaba demekten kendimi alıkoyamıyorum. Bu hadsizliği kendinde nasıl gördü bilmiyorum ama biz Irak değiliz. Bu ülkede darbe olmayacak. Kimse Saddam Hüseyin'i astığı gibi Recep Tayyip Erdoğan'ı asabileceğini düşünmesin. Çünkü bu ülkenin Cumhurbaşkanı o. İsrail bugün Lübnan'ı vurmakla tehdit ediyor. Hatta tehdit etmiyor, direkt vuracağından bahsediyor. İsrail'e buradan bir şey söylemek istiyorum. Beni yanlış anlamayın. Filistinlileri aşağılamak adına bu cümleyi kurmuyorum. Ama şu bilinsin istiyorum. Filistinli bir çocuğun attığı taşla Türkiye Cumhuriyeti'nin atacağı füze aynı acıyı vermeyecek. Ya kendilerine gelirler ya da bu ülkenin bölünemeyeceğini, parçalanamayacağını anlarlar. Abluka altına aldıkları bir milleti rahatlıkla öldürüyor olmaları dışarıdaki bir devleti de aynı şekilde öldürebilecekleri anlamına gelmez. Yahudiler tarih kitaplarını açıp biraz incelemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz ne Nazilere ne de Araplara benzeriz. Biz Türk'üz ve ona göre hareket ederiz. Tabii ki de savaş çıksın, İsrail devletiyle savaşalım istemiyorum. Bugün İsrail'in Filistin'e yaptığı soykırım bir zamanlar Nazilerin Yahudilere yaptığı soykırımla aynı. Yani şunu demek istiyorum. Bugün Yahudiler güçlüyse yarın Filistinliler de güçlü olacak. Ve o gün geldiğinde umarım Filistinliler merhametli olurlar. Umarım bu olay daha fazla büyümez ve umarım İsrail haddini bilir ve Türkiye'yi kendine düşman etmez. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.